Evet hanımlar, merhabalar. Sizin çok sevdiğiniz, bizimse üretmelere doyamadığımız Büşra takımımız yeniden stoklarda. Oldukça rahat bir forma sahiptir. İki iplik kumaştan üretilmiştir. Birden çok rengi vardır. Her renk mankenin üzerinde tanıtım yapılmıştır. Göğüs kısmına kadar fermuarı mevcuttur. Kollarımızda ribanası vardır. Oldukça tarz bir görünüme sahiptir. Pantolon boyumuz 100 santimdir ve beli lastiklidir. Uzun boy tunik arayan müşterilerimiz için hem tunik hem takım olarak ayrı ayrı da kombinleyeceği bir forma sahiptir. Birinci sınıf kalitede iki iplik kumaştan üretilmiştir. Zaten görselde göreceğiniz gibi tok bir kumaşa sahiptir. Sipariş vermek için WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Buraya kadar izlediyseniz beğenerek bizlere destek vermeyi unutmayın. Videoların detaylı görüntüleri için izleyebilirsiniz. Yani her renk videolarımız çekimi yapılarak sizlere tanıtımı yapılmıştır. Videomuzun devamında tüm renkler birebir görselleriyle sizlere sunulmuştur. WhatsApp'tan da bizlere ulaşarak sipariş verebilirsiniz. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Hayırlı günler dileriz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Biz Büşra takımı geçen sene satmalara doyamadık. Müşterilerimiz neden stok yok dedi. Tekrar tekrar dikime gitti ve tekrar tekrar dikimde yine müşterilerimize yok çekebiliyoruz. O yüzden eğer istiyor iseniz kaçırmayın ve hızlı sipariş için WhatsApp'tan lütfen bizlere ulaşın. Öncelikle soru sormak istediğinizde bedeninizle bildirirsiniz. Size stok var yok şeklinde daha hızlı bir şekilde sonuca ulaşabiliriz.